Sayın Büyükelçi, ne için bizim üniversitenin doktorasını aldı? Fazlasını hak ediyor, açık söyleyeyim.
Distinguished President Bedrettin Dalan, thank you, thank you for your words. Honor, Honorable Rector, Professor Doctor Mehmet Durman. Force for good. We stand here in Istanbul, a city that lies the field of international relations teaches us that global has served for centuries as a bridge between continents, cultures, sense of international relations. Istanbul reminds us every acknowledgement, but it is, above all, a tribute to the long-standing friendship.
Şimdi de kitaplar.
A sentimenti di grande, di grande emozione, di, di gratitudine, profonda <laughs> gratitudine. Lo ho, percepisco, ricevo questo riconoscimento oggi come un, un riconoscimento alla, al lavoro che tutti abbiamo fatto insieme qui in Turchia per, um, per la pace e per la stabilità internazionale. Io credo che Uh, investendo in, uh, in ponti in senso figurato, cioè costruire attraverso l'economia, attraverso la cultura, attraverso la scienza, attraverso gli scambi, eh, credo che contribuiamo a costruire un mondo migliore. In questi quattro anni credo che Italia e Turchia insieme lo abbiamo fatto molto bene.
İtalyanlar zaten Türklere kültür olarak çok yakın. E, yemeğimiz, duygusallıklarımız çok yakın. Ama onun ötesinden e, George Marrapodi e, gerçekten Türkiye'de dört yıl müddetle çok güzel işler yaptı. Her konuda, yani Türkiye-İtalya arasında gerekli yakınlığı sağlamak için elinden gelen her şeyi yaptı. Benim eski arkadaşım.
Artık eskiden arkadaştık. Şimdi bu doktorayla o Yeditepe Üniversitesi'nin ailesinin bir ferdi oldu. Ve bu doktora payesinin ona verilmesi beni de çok mutlu etti. Artı o bunu gerçekten hak etti. Her zaman için artık o bu ailenin bir ferdi olduğu için bizim üniversite ile İtalyan üniversiteleri arasındaki köprü olmaya devam edecek tabii ki.
Bugün üniversitemizde çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Sizler de izlemişsinizdir. Programın sonuna doğru da biraz duygulandık. Bu etkinlik dört yıldır ülkemizde İtalya Büyükelçisi olarak görev yapmakta olan Giorgio Marrapodi beyefendine bir doktora, onur, onursal bir doktora e, takdimiydi. Yani kendisi gerçekten burada bulunduğu süre içerisinde Türkiye'de hem siyaset, hem akademik, hem ekonomik, kültürel, sosyal ne varsa Türkiye ve İtalya ilişkilerinin gelişmesine önemli katkı sağlamış bir şahsiyet. Ee, üniversitemizde de yakın ilişkileri olmuştur. Dolayısıyla üniversitemizin İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin e, Siyaset Bilimi ve e, Uluslararası İlişkiler Bölümünün önerisiyle, senatomuzun da kabulüyle kendisine bugün bir fahri doktora tevdi ettik. E, teşekkür ediyorum tekrar çünkü yakında ülkemizden ayrılacak e, kendisi. E, ülkemize yapmış olduğu katkılar için kendisine çok teşekkür ediyorum.